Merhaba arkadaşlar, canlarım benim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, artık her gün fallarımızla her burç için karşınızda olacağım. Sevgili arkadaşım, yapman gereken hemen kısaca, hızlıca geçiyorum artık. Çünkü her burcun ayrı ayrı her gün falına bakacağım için sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklarsan çok sevinirim. Tabii ki her gün falını takip etmek istiyorsan bildirim zili butonu var. Oraya açıp bildirimleri açabilirsiniz. Tümünü aç derseniz. Sizden tek ricam videoların devamı için, ama bu gerçekten önemli. Hani emeğime saygı, emeğim için de düşünüyorsanız yapmanız gereken like'larınızı ama lütfen unutmayın. Ve bir çiçek, bir böcek de olsa uzun uzun yazmanıza gerek yok. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ve neyse haliniz çıksın faliniz diyorum. Oo, bak tuttu. Ellemiyorum. Şöyle yapayım. Evet sevgili arkadaşım, şöyle çevirelim, evirelim. Bakalım. Şimdi arkadaşım verdiğin karar var. Oo. Ama bu karardan memnun olmak için böyle çok iyi düşünmen gerekiyor. Yani hayata geçirmen için acayip böyle bir şey. Aksi takdirde hayatının hatalarından birini yapabilirsin. Yani bu karar neyse kafanda. İlişkilerinde yaşadığın sorunları böyle eşinle tartışmalısın. Yani tartışmalı derken kavga değil. Sorunları masaya yatırmalısın diyebilirim. Hayata dair karar alırken ona danışman mantıklı olacak çünkü. Yani bu hani ayrılıkta olabilir. Hayatın her şeyiyle ilgili olabilir. Bu çok danışman gerekiyor. Yani parasal konularda sıkıntı çekmeyeceksin. Bak bu danışmayla alakalı da olabilir. Hani bu danışabilirsin de. Çaba sarf etmen şart gibi duruyor, onu söyleyeyim. Yani maddi olarak rahata ereceğin günler çok yakın. Hırsın ve azmin senin rahatlamana ve mutlu olmana neden olacak. Fakat para kazanma hırsını biraz daha kontrol altına alman gerekiyor güzelim bey. Yani niye bu şekilde oluyor? Birazcık böyle hırs yapmışsın para kazanma konusunda. Birçok şeyler var. Yani para kısa vadede mutluluk getirecek diye düşünüyorsun ama birçok sorununu da seninle beraber getirebilir. Biraz daha bu konuda belki de sana kızan birileri var. Yani bununla ilgili tartışman gerekiyor dedim ya.
Yani bu mutsuzluğun da sebebi olabilir. Yani birazcık bu hırsı yok et. Çok durgun ve değişimlerden korkan bir yapım var aslında. Böyle devam ettiğin sürece hayattan keyif almamaya devam edeceksin. Hani birazcık bu, tamam herkesin birazcık böyle fakirlik demeyeyim ya. Hani parasal konularda sıkıntı çekme korkusu muhakkak olur. Hani her zaman da söyleriz, Allah kimseye muhtaç etmesin ki amin diyorum buradan. Allah kimseye de muhtaç etmesin ama bu konuda da şey olmayacaksın. Yani sıkıntı, az bir şey çekebilirsin ama inan yürüyüp gideceksin. Bu sıkıntılar çok uzun sürmeyecek senin için. Yani kendinden şu sıralar nefret etme hali içerisine giriyorsun. Yapma. Yaptığın şeyler seni mutlu etmiyor. Bir sıkıntı, bunalım, eksik ve yanlış yaptığını düşünüyorsun. Böyle düşünme. Yani birazcık böyle kendinle ile ilgili çok fazla sıkıntı yaptığını düşünme. Yani kendini cezalandırmak istiyorsun. Cezalandırmanın gerektirecek hiçbir şey yok sevgili arkadaşım. Cezalandırma kendini. Birazcık sabır ve zaman istiyor. Çünkü bayağı böyle bir yol kat edeceksin. Çünkü yollarını birazcık şaşırmışsın mı diyeyim, karıştırmışsın mı diyeyim. Yani bu da sanki panik yaratıyor sana. Yani ters yola sapabiliyorsun. Yani paniklediğin için. Bazı şeyleri ters çevirme isteği uyandırıyor sende. Onun için de çok fazla bazı şeyleri ters de çevirme. Sen doğru, sabırlı ve dirençli olduğun takdirde değiştirmek istediğin her şeyi değiştirebilirsin. Bu doğru ve kararlı bir zamanı beklemen gerekiyor. Şöyle baktığımız zaman da yapman gereken geçmişte yaşadıklarını geride bırakmak. Birazcık geçmişe takılıp kalmak gerekiyor ama hayatında bir yılan var. O da seni çok etkiliyor. Yani kötü insan diyeyim. Yani o da bir yılan, hani birazcık bilip bilmeden aslında neyin doğru neyin yanlış olduğunu idrak etmeden hareket ediyor. Sen buna kanma. Onun için de hiç kendi yoluna git. <coughs> Siz de görün. <laughs> Kendi yoluna git. Pozitifliğin gün geçtikçe kaybediyorsun çünkü. Kendi yoluna gitmezsen ruhsal ve duygusal açıdan karmaşık bir dönem içerisine gireceksin. Ve kendine çok iyi bakıyorsun. Yarın yine buluşacağız. Nasıl? Her gün bakacağım falına. Yapman gereken şey önce abone değilsen abone olmak ve bildirim zili butonunu açmayı unutma. Sarı çan şeklinde bildirim zili butonunu aç. Sizden tek istirhamım videoların devamı için yapmanız gereken bir like'a tıklarsan, bir de küçük bir çiçek dahi olsa yani fark etmez, yoruma gönderebilirsiniz. Uzun uzun da yazabilirsiniz tabii. Sizleri çok seviyorum. Özel fal için videoların altında açıklamalar kısmı var. Oraya yazabilirsiniz. WhatsApp numaram orada. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere. Bay bay efendim.